Sevgili öğrenciler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle İşleyen Zeka Yayınları'nın beşinci sınıflar için hazırlamış olduğu dördüncü denemesini çözeceğiz. Bu deneme aynı zamanda İşleyen Zeka Yayınları'nın Türkiye geneli ikinci denemesi. Denemeye baktığımızda özenle hazırlanmış net sorulardan oluşmakta. Zorluk seviyesi olarak orta seviye diyebileceğimiz bir deneme. Umarım bu denemenin uygulamasına katılabilmişsindir. Denemenin uygulamasına katılmadıysan dahi burada bu videoyu izleyerek soruları çözebilirsin. Soruların çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altında yorum şeklinde belirtebilirsin. Eğer sen de hazırsan ilk soruyla başlıyorum. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi bu metindeki altı çizili kelimelerden herhangi birinin anlamı değildir demiş. Bir vakitte yenilen yemek anlamında öğün sözcüğü vardı. Adana şıkkını eliyorum. Yenilebilir, beslenmeye elverişli her türlü madde, gıda anlamında besin sözcüğü vardı. Bursa şıkkını eliyorum. Toprakta, suda, canlılarda bulunan çürüme, mayalanma veya hastalıklara yol açan tek hücreli canlı dediğinde bu da bakteri sözcüğüydü. Bu yüzden Denizli şıkkını da eliyorum. Ceyhan'da bir kimsenin bilgi ve emeğinden çok rastlantı sonucu elde ettiği elverişli durum risk demek değildi. Burada tanımı yapılan kelime şans kelimesiydi. Riskin tanımı ise zarara uğrama tehlikesiydi. Bu da şıklarda verilmemişti. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. İkinci soru, numaralanmış sözlerle bunlara karşılık gelen kavramlar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Eli ayağına dolaşmak telaş anlamında kullanılan bir sözcük olduğu için bire D yazmam lazım. Damlaya damlaya göl olmak birikim anlamında kullanılan bir atasözüdür. ikiye C yazmam lazım. üçte yüreği ağzına gelmek korkuyu ifade eder. üçe A yazıyorum. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu bir çelişkiyi anlatmak için kullanılan bir söz. Bu yüzden dörde de B yazıyorum. Bu sıralamaya göre baktığımızda cevabımız Bursa olacaktı. Üçüncü soru, aşağıdakilerin hangisinde açıklaması verilen söz sanatlarından herhangi birine yer verilmemiştir diye sormuş. Bana kişileştirmeyi, konuşturmayı ve benzetmeyi anlatmış. Bulut, ormandaki ağaçlara sizi susuzluktan kurtaracağım dediğinde konuşturma sanatı var. Aynı zamanda kişileştirme sanatı var tabii ki. A'yı eliyorum. Onu tanımaya başlayınca tilki gibi kurnaz olduğunu fark ettim dediğinde burada benzetme sanatı vardı. O kişiyi tilkiye benzetmişti. Bu yüzden B'yi eliyorum. Kardeşimin yaptığı espriye gülmekten öldük dediğinde abartma sanatı vardı ama yukarıda abartma sanatını vermemiş bana. Bu yüzden diğer şıkka bakıyorum. Güneş şikayetçiydi gürültücü rüzgardan. Güneşin şikayetçi olması, rüzgarın gürültücü olması, bunlar şikayetçi olmak ve gürültücü olmak özelliği insana aitken insan dışı varlıklara aktarılmış. Burada da kişileştirme vardı. Denizli'yi eliyorum. Cevabımız Ceyhan olacaktı.
Dördüncü soru, aşağıdaki görsellerden hangisi Hatay'la ilgili verilen bilgilerle ilişkili değildir? Birinci bilgi, Amik Ovası'nı sulayan Asi Nehri, Lübnan'da doğup ülkemizden geçerek Akdeniz'e dökülür. Bu nehrin kıyısında yetişen kargı adlı bitkinin gövdesi üflemeli bir saz olan ney yapımında kullanılır. Denizli'de üflemeli bir çalgı olan neyi görüyorum. Bu yüzden Denizli'yi birinci metinden eledim. İkincisi, Afrika'da kışı geçiren göçmen kuşlar ilkbahar göçü sırasında Hatay üzerinden ülkemize girer. Buradan Avrupa'ya ve Asya'nın batısına doğru giderler. Sonbaharda aynı yolu izleyerek geri dönerler. Kalabalık sürüler halinde Hatay'ın üstünden geçerler. Göçmen kuşları gözlemlemek için Hatay çok iyi bir yerdir dediğinde C şıkkını buradan elemem lazım. Diğer metinde ise Hatay'ın geniş bir yemek kültürü vardır. Hatay mutfağı et yemekleri, dolmaları, sebze yemekleri, reçelleri, turşuları, pilavları, aşları ve salataları, doğadan toplanan otlarla yapılan yemekleri, tatlıları, pasta ve börekleri, süt ürünleri, kuru yiyecekleriyle Anadolu'nun en zengin mutfakları arasındadır dediğinde Bursa'da da mutfak ürünü künefeyi görüyoruz. Bursa'yı da bu metinden elememiz lazımdı. Cevabımız Adana olacaktı. Beşinci soru, bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdaki geçiş bağlantı ifadelerinden hangisi getirilemez diye sormuş. Empati kurmak için karşımızdaki kişinin içinde bulunduğu duygu ve düşünceyi hakkıyla kavramak gerekir. Empati kurmak için ilk olarak bunu yapmamız lazım. Buraya ilk olarak da gelir, öncelikle de gelir. Her ikisini de getirebilirim. Bu yüzden buraya A ve B'yi yazıyorum. Daha sonra bu düşünceyi gerçekten anladığını karşındakine hissettirmek ve son olarak aynı bakış açısına sahip olduğunu ifade etmek gerekir diyor. Burada da Denizli şıkkını getirdim. Denizli'yi eliyoruz. Fakat sözcüğü geçiş bağlantı ifadelerinden düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade. Burada böyle bir ifadeye ihtiyaç duymadığım için cevabımız Ceyhan olacaktı. Altıncı soruda bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmıştır diye sormuş. Metne bakalım. Şahinler göç ederek başka yerlere giderler. Sonbahar ve ilkbahar mevsimlerinde yüz binlerce şahin ülkemizin üzerinden göç ederek yurdumuzdan daha sıcak yerlere gider. Yurdumuzdan daha sıcak yerlere gider dediğinde yurdumuzla diğer yerleri karşılaştırmıştır. Dolayısıyla karşılaştırma vardı. Bu şahinlerin bir kısmı kış aylarını geçirmek ya da ilkbaharda üremek için ülkemizde kalır. Yine burada da şahinler arasında bir karşılaştırma yapmış. Şahinler göç eden kuşların çoğunun geçtiği yerlerde, örneğin İstanbul Boğazı, Doğu Karadeniz ve Hatay'da çok sayıda görülür diyerek çok sayıda görüldüğü yerlere örnekler vermiş. Örneklemeyi de almamız lazımdı. Bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından örnekleme ve karşılaştırma olduğu için cevabımız Adana olacaktı. Yedinci soruda bu metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Metne bakalım. Boyunuzu bir kez sabah yataktan kalktıktan sonra bir kez de gece yatmadan önce ölçün. Bu iki ölçü birbiriyle aynı mı? Bu soruya yanıtınız büyük olasılıkla hayır olacak. Omurgamız omur adı verilen küçük kemiklerin üst üste dizilmesiyle oluşur. Omurların arasında disk adı verilen kıkırdak yapılar bulunur. Yastık görevi gören diskler omurlarımızın aşınmasını önler. Ayakta durduğumuzda ve oturduğumuzda diskler vücudumuzun ağırlığının etkisiyle bir miktar sıkışır. Bunun sonucunda günün sonunda omurgamızın boyu biraz kısalır. Ancak gece yattığımızda diskler yine eski şeklini alır ve sabah kalktığımızda omurgamızın boyu, dolayısıyla da boyumuz daha uzun olur.
A şıkkı omurgada üst üste yer alan küçük kemiklere omur denir demiş. Buna şuradan ulaşıyorduk. Omur adı verilen küçük kemiklerin üst üste dizilmesiyle oluşur omurgamız. Bu yüzden A şıkkını eliyorum. B şıkkı omurların aşınmaması için aralarında yastık görevi gören diskler bulunur demiş. O da şuradaydı bakın. Yastık görevi gören diskler omurlarımızın aşınmasını önler. B şıkkını da buradan eliyorum. C şıkkı gün içindeki hareketler diskleri sıkıştırır. Bu da boyumuzu bir miktar kısaltır demiş. O da şuradaydı. Ayakta durduğumuzda ve oturduğumuzda diskler vücudumuzun ağırlığının etkisiyle bir miktar sıkışır. Bunun sonucunda da günün sonunda omurgamızın boyu kısalır dediğinde Ceyhan şıkkına da ulaşıyorum. Denizli'de sabah kalktığımızda boyumuz gece yatmadan öncekine göre kısadır diyor. Hayır, gün içinde sıkışmayla kısalan omurgamız gece yattığımızda yine eski haline döndüğü için sabah kalktığımızda boyumuz bir miktar daha uzun olması lazım. Kısa değil. Metin bana bunun tersini söylüyordu. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. Sekizinci soru, bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar özellikle ebeveynlerini taklit etme içgüdüsüne sahiptirler. Sizin bir arkadaşınızla sohbet ederken, alışveriş yaptığınız market çalışanıyla konuşurken, taksiciye yol tarif ederken, sokağınızı süpüren temizlik görevlisine selam verirken takındığınız tavır çocuğunuz için çok önemlidir. Çocuğunuz sizin başkalarıyla konuşma şeklinizi, jest ve mimiklerinizi kopyalayarak iletişime başlayacaktır. Burada çocukların ebeveynlerini örnek aldığını, onlar nasıl davranırsa çocukların da o şekilde davrandığını anlatıyordu. Bu yüzden Bursa'da çocukların ileride insanlara nasıl davranacağını ebeveynlerin davranışları belirler. Sonuç olarak çocuklar ebeveynlerini taklit ediyordu çünkü. Cevabımız Bursa olacaktı. Dokuzuncu soru hikaye unsurları ile ilgili bir soru. Bu metinde hikaye unsurlarından hangisi belirgin değildir demiş. Filozof ve matematikçi Pisagor bir demirci dükkanının önünden geçerken bazı sesler duyar ve dikkatini bu seslere verir. Şimdi burada bir kere kişi olarak Pisagor var. C'yi elemem lazım. Demircinin çekicini örse vurduğunda çıkan seslerden bazıları hoş bir çınlama oluştururken bazılarının ise rahatsız edici bir gürültü oluşturduğunu fark eder. Bunun nedenini merak eden Pisagor demirci dükkanında oturur, demirciden çekicini örse farklı kuvvetlerde vurmasını isteyip çıkan sesleri dinler. Demircinin çekici güçlü ya da hafif vurmasının çıkan sesin şiddetini değiştirmek dışında bir etki oluşturmadığını, seslerdeki değişikliğin çekicin kütlesinden kaynaklandığını şaşkınlıkla fark eder. Burada yer ise demircinin dükkanıydı. A'yı eliyorum. Anlatılan bir olay vardı. Zaten bu metnin ana unsuru olaydı. Anlatılan bir olay olduğu için Denizli'yi eliyorum. Ama bu olayın geçtiği zaman belli olmadığı için cevabımız Bursa olacaktı. Onuncu soru, bu metinlerdeki değerli taşların özelliklerinden hangileri ortaktır demiş. Necef taşına baktığımızda ilk olarak kuvars grubunda olduğunu söylüyor. Jasp taşına baktığımızda da yine kuvars grubunda olduğunu söylüyordu. Bu yüzden bulundukları gruplar ortaktı. Biri almam lazım. Necef taşının dağ billuru ya da kayaç kristali adlarıyla da anıldığını söylüyordu.
Jasp'ın ise kan taşı ya da heliotrop olarak adlandırıldığından bahsediyordu. Bu yüzden farklı adlara da sahip olmalarını ortak özellik olarak alıyorum. Necef taşı renksizdi, temiz ve berrak görünümdeydi. Jasp ise kırmızı, yeşil, kahverengi ve sarı renkteydi. Bu yüzden renkleri ortak değildi. İkiye elemem lazım. Sertliği peki? Necef taşının sertliği yedi idi. Jasp taşının da sertliği yine yedi idi. Bu yüzden sertlikleri de ortaktı. üçü de alıyorum. Buna göre cevabım bir, üç, dört Ceyhan olmalıydı. on birinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi serim bölümünden alınmış olabilir? Serim bölümü bir metnin giriş bölümüdür. Bir metnin giriş bölümü olduğu için kendinden önceki cümlelerle bağlantılı olduğu izlenimini vermemelidir. Bir metin fakat diye başlamaz. Fakat bunun için sonsuz enerji, fakat diyebilmesi için daha önce başka bir şeyler söylemesi lazım ki düşüncenin yönü değişsin. Veya çünkü diyebilmesi için Bursa'daki gibi bir sonuç söylemesi lazım. Çünkü diyerek bunun nedenini açıklaması lazım. Ceyhan'da da o sırada diyebilmesi için bir zaman diliminden bahsetmiş olması lazım. Bu yüzden Ceyhan'da olamazdı. Denizli, güneşli bir bahar sabahı sağ gözümde bir ağrıyla yatağımdan kalkıyorum. Bu cümle kendinden önceki cümleyle bağlantılı olduğu izlenimini vermiyor. Bu yüzden giriş cümlesi yani serim cümlesi olmaya uygun bir cümle, cevabımız Denizli olacaktı. on ikinci soru, buna göre salı günü başladığı diyetin on üçüncü günü hangi güne ve listeye denk gelir demiş. Şimdi diyetisyen Veysel Bey, Ömer Bey'e dört günü kapsayan A, B, C, D isimli yiyecek listelerini vermiş. İlk gün A listesiyle başlayıp alfabetik sırayla bu listeleri kullanacaktır. Beşinci gün sıralama tekrar yenilenip aynı düzende devam edecektir. Burada senin dikkat etmen gereken salı günü başlamış olması. Burada haftanın günlerini yazarsam daha net göreceksin. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi salı günü A listesiyle başladıysa salı A, çarşamba B, perşembe C, cuma D. Sonra tekrar başa dönecek A, B, C, D. Sonra tekrar başa dönecek alfabetik liste A, B, C, D. Buraya kadar üç kere tekrarladığım için listeyi toplamda on iki gün yazdım. Bana on üçüncü günü soruyor. on üçüncü gün tekrar A yazıyorum buraya. Yani pazar günü A olması lazım. Bu yüzden cevabım Adana olmalıydı. on üçüncü sorudayız. Bu diyaloglarda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki kalıplaşmış ifadelerden hangileri getirilmelidir? Bana şıklarda günlük hayatta kullandığımız kalıplaşmış ifadeleri vermiş ve bunların nerelerde kullanıldığını soruyor. Arin, nihayet ev sahibi oldum, çok mutluyum demiş. Arel ise ona tabii ki güle güle otur demeliydi. Burada bütün şıklar aynısı zaten. Barış, hava çok sıcak, su getirdim sana nineciğim dediğinde ninesi ise ona su gibi aziz ol demesi lazımdı. Saatler olsun şıkkını eliyorum. Ceyhan gitti. İnci, umarım yiyecekleri beğenmişsindir dediğinde yenilecek yiyeceklerin güzel olduğunu belirtmek için, beğenildiğini belirtmek için eline sağlık demek lazım. Oysa Bursa'da hayırlı olsun demiş. Bursa'yı eliyorum. Aras, dün çok hastaydım o yüzden doğum gününe katılamadım dediğinde karşıdaki kişinin ona geçmiş olsun demesi lazım. Gözünüz aydın diyemez herhalde. A'yı eliyorum. Denizli'de geçmiş olsun vardı. Bu yüzden cevabım Denizli olacaktı.
on dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi bu metinde kullanılan noktalama işaretlerinin görevlerinden değildir diye sormuş. Öğrencilerden biri dediğinde buraya iki nokta koyması Bursa şıkkında edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna iki nokta konur kuralı, Bursa'yı eliyorum. Daha sonra bak burada konuşma çizgisi çekmiş. Bu da Denizli'de yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Denizli'yi eliyorum. Yaşasın diye bir sevinç nidası var ve sonrasında ünlem işareti koymuş. Bu da Ceyhan'daydı. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna ünlem işareti konurdu. Ceyhan'ı da buradan eliyorum. Adana'da birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime veya kelime gruplarının arasına konan virgülden bahsetmiş. Virgülün böyle bir kullanımı yoktu metinde. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. on beşinci soru yazım kuralları ile ilgili bir soru. Aşağıdakilerden hangisi bu cümledeki büyük harflerin kullanım amaçlarından biri değildir diye sormuş. on beş Ocak iki bin yirmi beşte dediğinde ocağın O'su büyük. Bu Ceyhan'daydı. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Ceyhan'ı eliyorum. Bunun örneği vardı. Mercan Sokak dediğinde sokağın S'si büyük olacaktı. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak isimlerinde geçen bu kelimelerin baş harfi büyük olacaktı. Fakat bununla ilgili aşağıda böyle bir kural yoktu. Devam ettiğimizde Şirin evimizde doğan kedimiz Mırnav'ı. Kediye verdiği isim Mırnav bakın. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Mırnav'ın M'si büyüktü. Denizli de buradaydı. Sağlık kontrollerini yapması için Adem Bey'e götürdük dediğinde Bey ifadesi özel isimlerden önce veya sonra gelen saygı sözlerine örnek bir ifade. Bu yüzden Bey'in B'si büyük olacaktı. Bunun kuralı da Adana'da vardı. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri büyük harfle başlar. Adana'yı eliyordum. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar dediğinde burada kurum kuruluş adı yoktu. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Seninle güzel hazırlanmış bir denemenin sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.